Herkese yeni bir video ile selam. Bugün sizlerle birlikte nasıl elmas hilesi yapılır onu göstereceğim. Aslında hilesi değil. Nasıl daha fazla alınır onu göstereceğim. Zaten videonun başlığında da gördünüz. Ama ondan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi geçelim. İlk önce sağ yukarıda gördüğünüz gibi orada bir buton var. Hemen ona basıyoruz. Bastıktan sonra burada kutular gibi değişik bir şey var ve burada bakın burada böyle değişik bir kutu var. Şimdi nasıl alındığını göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki sadece kutu alacağız diyeceksiniz. Bedava şu hangi ne almak istiyorsanız mesela altın mı yani elmas mı alacaksınız? Buraya böyle basıp bekleyip biraz bir kere reklama basıyoruz. Ve bakalım ne gelecek arkadaşlar. İlk başta gelmiyor ama sonrakinde üçüncüde falan geliyor ve yine deniyorum. Ve bu sefer dört yüz altın parası geldi. Yani demek ki işe yarıyor. Şimdi bir defa daha şöyle aynısını yapalım. Ve gördüğünüz gibi geldi. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda ne gelsin yorumlar kısmı açık. Yorumlara yazabilirsin. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz.